Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef 2024 Türkiye'de yarı final mücadelesi devam ediyor. Yarı finale ismini son olarak dördüncü olarak yazdıran ve ilk dörde girmeyi başaran yarışmacı bu akşam kim olacak? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Ayrıca bu akşam MasterChef'in bu haftasında kim veda edecek? MasterChef'te dün akşam bir ters köşe yaşandı ve kaşık alması beklenen ve yukarıya üçüncü olarak çıkması beklenen Kerem'in yerine sürpriz olarak Eda kaşık aldı ve yukarıya yani balkona çıkan isim oldu. Böylelikle aşağıda kalan yarışmacılar Kerem ve Beyza oldular. Bu akşam yarışmacılar tekrardan 3 turda yarışacaklar ve 3 tur sonucunda en çok puan alan isim MasterChef'in balkonuna ve devam ederken diğer yarışmacı veda edecek. Açıkçası fragmana baktığımızda her iki yarışmacının da bayağı yüksek puanlar aldığını ve yine dünün tekrarı yaşandığını ve bir yarışmacının kaşık aldığını görüyoruz. Çok fazla da uzatmadan kaşık alan ve MasterChef'e ilk dörde dördüncü olarak girmeyi başaran yarışmacının bu akşam Kerem olacağını ve MasterChef'in bu haftasında 5. olarak MasterChef'i tamamlayan ve veda eden ismin Beyza olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi yarışmacı devam eder ve kim veda eder veya Kerem ve Beyza ikilisinden kimin devam etmesini istersiniz? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.